Atlamazsan, doca, doca. Ha. Ya.
Göz göz göz.
Orası bu böyle etmezdi ya.
Bundan
Bu geldim Kazım saydı ya. Gel. Vurma, vurma tatlım, vurma, vurma. Ha. Uygun gözlerini çalayım ben o kadar gözlerini. Hadi bakalım bir yala ben. Hadi. Yetti başında da gözüm. Ha. Ha. Ha.
O kadar da
Alsın kamera, yalak alsın kamera. Ha. <laughs> Ay yuga yetti kalayım.
İyi mi getirmedin?
Ha. Sağda yetti canım, sağda yetti canım, sağda yetti. Hep bunu yetti. Bana! Mumine.
Ha şimdi buradaydı. Benden konuşuyor derim ha.
Hani? Ha?
Benden konuşuyor derim.
Ben de giderken dedim de, dedim demedim bir şey.
Yok ne dedim?
Tam köprünün üstüne yatsa dedim ki Mumine hala gidelim, tarla gidelim, bir şey lazım mı ufak tefek dedim. Bizden bir şaşırdı böyle. Ha. Dedi ki belalan kaldı dedi. Bir şey istemem dedi, belalan kaldı.
Yemiş anne.
Dedim almışım belalarımızı. <laughs> Canım benim, canım çok mu hasretlenmiştim tatlıyım. He mi? He. Yesti gözlermiş mi?
Bak bu ne dost?
<laughs> He, evet.
Muş muş, dede geldi mi?
Ha, dedesi gelmiş.
Dede geldi mi? Ya muş muştan çok bakın çok bakın.
Ha.
Geldi bakın bir yerler aşağılar.
E bu istiyorum. Ne öyle ettin tatlıyım?
Götürüm suya su içmedi. Mekten mekten o bilen hepsi
Yok o aslı pek uya da içme gel o abın da içse bu ben. E ben bu kadar ne bakırdın tatlıyım? Ben cuma günler gidelim cuma'da. Ne bakırdın bir tane. He. Ben elmalıktan sonra sizi bırakmam da. Eldim mi o zaman başka.
Ben dedim hepsi o var ki ay onu
Ha. Ha. Uyu yeşil çıkar. Tatlıyım.
Ya gitmiş.
Evet, Hacı Mustafa dayı, selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin ya. Ne var ne yok?
İyilik, iyi haberler getirdim.
Ha.
Samistal Yaylası'ndayız. 2007 yılı.
Evet.
2006 yılında takriben bir yıl önce yine çekim yapmıştım. Ben sizi bu ineklerle beraber.
Ha.
Bunu biz yayınlamıştık. İzleyenler hayran kalmıştı.
Evet.
Birçok yerden teklif geldik ya, bu ne kadar doğal bir çekim.
<laughs>
İşte bunu yine tekrarını istiyoruz.
Tamam.
Bu nedenle inşallah nasip etti Allah bize, yine 2007 yılında bu çekimi yapıyoruz.
Evet. He, ben de gittim Palavide, Allah nasip etti. Gittim Cuma'ya geldim geldim. Peki söyleme ağlamış değil, üzüldüm.
Evet, ben bir hasretlik gözlüyorum. Sanki bugün burada yoktunuz. İnekler böyle adeta seni yalıyor böyle. Sahipler kaybolmuştu da bulundu gibi.
Ha ha ha.
Yani ne edelim işte, bula bana sevgi vermiş de ben de bula.
Samistal Yaylası'ndaki inekler bu mu 2007 yılında? Hepsi.
Birkaç tane daha var, ula bunda değil.
Vardı buzağıyla 13 tane var.
Ha.
Birkaç tane daha var. Ne güzel maşallah subhanallah.
Ha. Birkaç tane daha var, Haşim'in Mustafa'nın sığırları bunda değil. Öyle elma, namussuzluk eder sana. Seni elinde getirmeyeceğim, öyle ben sana ha. Şimdi al yaşa bunlar. Allah iyiliğin gibi etsin sana. Şimdi 5 tane çocuk, 6 tane çocuk büyüttüm. Bir ikiz, 5'i oğlan.
Evet.
Kız Allah'ın emri verdim. Oğlanlara koyunlara bir yer şeytan koydum.
<laughs>
Anladın mı sen? Gece mollası koydum. Buraya ettim evlat. Şimdi evlat savcısını buraya vermişim. Ne edeyim?
Çok güzel bir olay ama.
Ha.
Hayvan sevgisi her insanda olmalı yani.
<clears throat> 5 oğlum var, bir kızım var. 5 gelinim var, 22 tane torunum var. Köyde de yalnızım, Merza'da da yaylada da. Bu da benim arkadaşım. Bir yere gitme, bir şey yok. Yani.
Ama herkes çalışıyor, herkes hayatını kazanıyor, herkesin çoluk çocuğu var.
Herkes hayatını kazanıyor ama okulla bittiği zaman bir sene bir, bir sene bir herkes gelseler de anladın mı sen? Bana bir küçük yardımcı olsalar, coşsam, tonilerine hasretliğimi alsam olmaz mı? Gelen de babasını verenisine gelir, onu da al.
Elbette ki olur. Elbette ki olur ama ekonomik şartlar pek uygun değil yani.
Uygun değil ama şimdi bu akşam pusula yazacak. Yani evime gelmediğinden ben zarar etmedim, kendi zarar etti gelinim. Evime geleydi, yahtanı da verecektim peşine.
Olsun, o ev, senin evin evidir, evine gelir o.
Dana sen değil, efendim mesela yol harçlığını da verecektim. Gelmediğinden ben zarar etmedim, kendi zarar etti. Anladın mı?
İlla ki evine de gelecektir o.
He, gelecekti ama şimdiye kadar gelmediğine ben bir şey demem. Çünkü 7 sene çocuk olmadı. Gelemedi, tedavi oldu, bilmem ne oldu. Şimdi 4 tane çocuk da bir üstüne oldu, dedim 4 çocukla gel vakti bir şey edemez. Ama şimdi çocukla böyle geldi, gel çocukların babasının evine gel. Senin babanın evine götüreceğin. Sanki onun babasının evi sağırdı da benimki patkadı.
Annesi babasını da özlemişti.
Ya bütün kişinin bilerdiler de neye özlemiş?
Onun da şeyi var yani, anne baba hasretliği de var.
Ya bütün kişinin bilerdiler de bir yere durur İstanbul'da çocuk. Ya sen de geldin mi kız? Ahbabımın sırrı. Bunu görüyor musun? İyi ben size hayır. Yok ulan bir gene tatlıyım. He. He? Uycanım işte benim. Karacı, hesaba ben de kaşıtı saçılı, ben şimdi ne edeyim? Durum böyle işte. Al yaşa, ne yapalım? Allah demek böyle nasip etmiş.
İnşallah sana Allah sağlık verir de böyle her sene gelirsin.
He, mışmışım. Haydi bağlayayım da ya. Haydi saat kaçtı?